Özkum, sarı kantaron vücuttaki iltihaplanmayı engelliyor, bağışıklık sistemini güçlendiriyor, kanı temizliyor. Vay canına. Ben sarı kantaron antidepresan olarak ürettim. Panik atak, anksiyete, stres, üzüntü, gerilim, korku için. Ama vatandaş iltihap önler diyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor, kanı temizliyor diyor. Sarı kantaron. Buyur. Çok güzel. Sarı kantaron seti kullanıyorum demiş. Okan Bey. Bu da başka kişi. Yani bir önceki beyefendi Muhsin Bey ne demişti? İltihapları önlüyor, bağışıklık sistemini güçlendiriyor, kanı temizliyor demiş. Allah Allah. Okan Polat, sarı kantaron seti 2,5 aydır kullanıyorum. Normalde sorun ettiğim, üzüldüğüm bir şey yok. Yani sorun ettiğim, kafama taktığım bir şey yok. Daha çok relax ve çözüm odaklı bir ürün kullanıyorum. Çok iyi geldi diyor. Çözüm odaklı, relax, rahatlatıcı, çözüm odaklı bir ürün düşündüm, kullandım, çok iyi geldi diyor. Yani öyle bir sorunum yok. Sadece çözüm odaklı. Problemleri hızlı çözmek için kullandım, çok iyi geldi.